30. sorudan devam ediyoruz. ABC eşkenar üçgen. ABC eşkenar üçgense o zaman ben şunu biliyorum. Şuralar eşit şöyle. Burası o zaman 60 derece. Burası 60 derece ise bakın buranın 100 olabilmesi için bura kaç olması gerekiyor? 40. Burası 40 ise burası kaç? Burası 20. Bu da ikizkenar üçgen. Burası da 20 mi? Burası 20 ise o zaman buraya 60 kalır. Şu üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğu için. Buraya geldik. ABCD kare, DCF eşkenar üçgen. Burası eşkenar üçgense o zaman şurası, şurası ve burası eşit. Şimdi burası eşitse bakın karenin de bütün kenarları eşit. O zaman bu kenar da bunlara eşit çıkıyor. Bakın burada ikizkenar üçgen elde ettik. Şöyle. Burası x ise burası x. Aynı zamanda burası eşkenar üçgen olduğu için burası 60. Dış açıyı uzatıyorum şöyle. Buraya kaç kalır? 30 kalır. Yani 2x, bakın iki iç açının toplamı bir dış açı eşit. Şu açıyla şu açının toplamı dış açı olan 30'a eşit. 2x eşittir 30, x eşittir 15. Buraya geldik. Buna benzer bir soru. Yine kare eşkenar üçgen. Hemen hızlı bir şekilde buraların eşit olduğunu söylüyorum. Niye? Çünkü bu kenar kareden dolayı bu kenara eşit. Bunlar da eşkenardan dolayı. Burası 60. Burası 30. İkizkenar üçgen olduğu için burası x. O zaman 2x artı 30 eşittir 180. Bunu bu tarafa attım. 2x eşittir 150. X eşittir 75. 33. soru. AB eşittir AC. AB eşittir AC ise şu açılar eşit. Bu açılar tepe açısı 80 derece ise o zaman buralar ne olur? 50, 50 olur. EC, CD. Tamam. Şu kenar şu kenara eşit. O zaman bu da ikizkenar üçgen. İki iç açının toplamı bir dış açı olacağı için burayı 25, burayı da 25 yazıyorum. Toplamı 50 olsun diye. O zaman bu açımız kaç oldu? 25. 25, 80. Buranın toplamı 180 olacak. O zaman buraya kaç kalır x'imiz? X eşittir 75.
Bu soruya geldik. Katlama soruları, önemli sorular. Son zamanda sürekli sorulan sorular. Şimdi bu iki ayrı üçgen var. Bunu getirip bu şekilde diğerinin üzerine konduğunda bu şekilde elde ediyormuşuz. Tepe açısı bunun 70 derece olduğuna göre x kaçtır diyor. Bunları hemen ne yapıyoruz? Harflendiriyoruz. Hemen harflendireyim. Buraya A diyeyim. Buraya da A diyeyim. Buraya B. Buraya da B dedik. Burası da X. X'i istiyor bizden. Şimdi bu küçük üçgenden A artı B kaç olur? A artı B eşittir 110. Peki buralar nedir? 180 eksi 2A. Burası nedir? 180 eksi 2B. Şimdi bu üçgenin iç açıları toplamı ne olur? 180, 180, 360 eksi 2 A artı B artı X eşittir 180 olacak. A artı B'yi kaç bulmuştum? 110. Yerine yazdığımda 220, çıkarttığımda 140. Artı X eşittir 180. 140'ı bu tarafa attık. X eşittir 40 derece olur. Evet, bu soruya geldik. Şimdi AB eşittir AC. Kırmızı üçgenimiz ikizkenar üçgen. Yani şu taban açısıyla şu taban açısıyla şurası eşitmiş. BD DE BD D. Mavi üçgenimiz de ikizkenar üçgenmiş. O zaman ben buraya bakın, burası 40 sa buralara kaç düşer? 70'e 70 olur. Tamam, burası 70. Burada da 10 var. 80 ise burası da 80 olacak. İkizkenar üçgen olduğu için. 80 80 daha. O zaman buraya kaç kalır? Buraya 20 kalır. Buraya geldik. Şimdi bakın, aynı renkteki çubuklar aynı uzunlukta. Bunu ifade ediyor. Ve bunlardan böyle bir uçurtma yapılıyor. Başka ne verilmiş bakalım? BAC. BAC. Yani burası 18. X. Tamam, bu ikizkenarlar oluşuyor burada. Bu ikizkenarlardan bir faydalanalım. Mesela ben buraya A dersem burası da A olur. 18 artı A bu dış açıya eşit olur. 18 artı A.
Bu ikizkenar üçgen olduğu için burası da 18 artı A. Burası da 18 artı A. O zaman burası da 18 artı A. Sonuçta ikizkenar üçgen. Bakın bu üçgenin bütün açılarını biliyorum. O yüzden 18 artı 18 36 artı 3 tane A eşittir 180. 36'yı karşı tarafa gönderdim. 3A eşittir 144. A eşittir buradan 48. X'i bulmadık şu an. A'yı bulduk. 48. Şimdi bu üçgenden x'i bulmak için x artı 36 artı 2A eşittir 180. X artı 36 artı 2 çarpı 48 olacak. 96 değil mi? 96 eşittir 180. Bu da cevabımızın Edirne olduğunu gösteriyor. Şimdi katlama sorusu. Bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Şu kesikli kısmı, bakın kesikli çizgilerle gösterilen kısmı yukarı doğru katlamış. Yukarı doğru katladığında buradaki BC kenarı AB'nin üzerine geliyor. Tamam, AB'nin üzerine geldiği zaman sen diyeceksin ki o zaman arkadaş burası alfa, burası alfa. Yani bu açılarımız eşit olması lazım ki üst üste gelsin. Şimdi bu bilgiyi veriyor aslında bunu. Katlama bize şu an sağladığı bilgi bu. Başka da kullanmayacağız. Burası 24, burası alfa ise bu iç açı 24 artı alfa. Bu ikizkenar üçgen. Burası da 24 artı alfa. Şimdi bu üçgenin iç açıları toplamı 3 alfa artı 48 eşittir 180. 3 alfa eşittir 132. Alfa eşittir kaç çıkar? Buradan 44 mü? Evet, yine basit bir soru. Şimdi bir çadır var. Ön tarafını kaldırıp K noktasına asıyor. Ve bize diyor ki BD eşittir DK. Verilenleri yazıyorum. Burası ile burası eşitmiş. KE ile EC eşitmiş. Tamam, burasıyla burası eşit. Tepe noktası 50. BKC. Yani bu açıyı istiyor. Şimdi yakından bakalım şöyle. Harflendiriyoruz hemen. Buraya A diyorum. Burası da A olur. Dış açısıysa 2A olur. Buraya B diyorum. Burası da B. Dış açımız 2B'ye eşit oluyor. Şimdi bu üçgene baktığımızda 50 artı 2A artı B eşittir 180. 50'yi karşı tarafa attığımda 2A artı B eşittir 130. A artı B eşittir buradan 65. Şimdi bizden x'i istiyor. Buranın hepsi 180 derece. Yani ben aslında x artı a artı b eşittir 180 dersem bu a artı b'ye ne diyeceğim? 65. X eşittir 65'i karşı tarafa atarsam 115 mi oluyor? 115 bulmuş oluruz. Şimdi verilen bilgiler şu. B köşesini katladığında şuradaki AC kenarının üzerine geliyor. AC kenarının üzerine geldiğinde biz ne diyorduk? Diyorduk ki bu açı bu açıya eşit. Aynı zamanda bu kenar bu kenara eşit ve bu açılara buna alfa dersem bu da alfa olur. Şimdi böyle bir şey elde ettik. Bu bilgiyi okuyalım. BD eşittir. Şurası ikizkenar üçgenmiş. Şuraya eşitmiş. Tamam, güzel. O zaman buraya ben bir x dersem burası da x olur. Burası 2x olur. Bu açı aynı zamanda buraya eşit. Burası da 2x oldu. Şimdi büyük üçgene bakın. Yani biz ne yaptık? Buraya x dedik. Burası 2x oldu. Burası tepe noktası da 90. O zaman 3x'imiz eşittir 90'dan x'imiz eşittir 30 çıktı. Alfamız kaçtı? 2x'ti. O zaman cevabımız 60. Bu soruda da şuradaki taralı kısım kesiliyor. Bir üstündeki AB'ye yapıştırılıyor. Tamam. AB eşittir AC şekilde verilmiş. AD eşittir DC. Bu da şekilde verilmiş. Alfayı soruyor bize. Alfa dediği şu açı. Bakalım ilk önce kesilen kısmı bir tamamlayalım. Eski haline çevirelim. Şuradan bir parça kesmiştik. Bu kestiğimiz parçaya bir bakalım şöyle. Burasıyla burası eşit. Aynı zamanda buralar ikizkenar. Buradan başlayalım. Buraya x diyelim. Burası da x olur. Burası da x olur. Şimdi kritik nokta burası zaten. Burası x olur.
Burası x olur. Burası alfaydı zaten. Burası alfa eksi x. Şimdi buranın hepsi 56 idi. O zaman buradaki bakın kırmızıyla çizeceğim açı ne olacak? Şu kırmızıyla çizdiğim açı 56 eksi x olacak. Buraya da y diyelim. Y neye eşit? Bakın burada bir uçurtma var. Şu köşeler. Topluyoruz. Nereye eşit oluyor? Y'ye eşit oluyor. Yani y eşittir alfa artı 56 eksi x artı alfa eksi x. Yani 2 alfamız var. 56'mız var. Ve eksi 2x'imiz var. Tamam. Bu üçgenin iç açıları toplamı 180. Bu iç açıları toplamı nedir? Bu y. Y dediğimiz burası. Artı 2x. Artı 2x'i eklediğimizde 180 olacak. 2x eklediğimde bu x'ler gider. Ne kalır? 2 alfa artı 56 eşittir 180. Buradan 2 alfa eşittir 124. Alfa eşittir nedir? 62. Evet, yine katlama sorusu. Şimdi ne yapıyor aslında burada? Şunu yapıyor. Şu kısmı şöyle göstereyim. Bu kısmı alıp buranın üzerine katlıyor. Şöyle katlıyor. Bu bize ne sağlıyordu? Bu bize şunu sağlıyor. Bir, bu kenarlar eşit. Şöyle alayım. Bu kenarla bu kenar eşit. D A üssü. Aynı zamanda AE ile EA üssü. Şimdi açılarla ilgilendiğimizde de şöyle bir kolaylık sağlıyor bize. Buralar eşit. Katlanan kısmın açıları eşit. Şöyle. Aynı zamanda bu tepe açıları aynı açı olduğu için buraya A dersem, hatta buraya X diyelim. Burası da X olur. Şimdi devam edelim. Buraya da X olur. Başka açı vermiş mi bakayım? A, B, C 54. A, B, C açımız 54'müş. Burası 54.
Buraya ben 2y diyeceğim. Burası da 2y. Bunu 2y dememin sebebi şu. Birazdan dış açıya eşit olacak diyeceğim. Yani şuraya eşit olacak diyeceğim. 2'ye bölünebilsin diye. Y, Y diye paylaşsın. Burası o zaman bakın 27 artı y. Yani 54'ün yarısı bir de 2y'nin yarısı. Diğer yarısı da burada. 27 artı y. Buralarda z diyelim. Z, Z. Şimdi bu üçgenin iç açıları toplamına bakalım. X artı y artı 27 artı z eşittir 180. Şu küçük üçgene bakalım. Bu küçük üçgende nedir? 2x artı 2y eşittir 180. X artı y eşittir buradan 90 çıkar. Şimdi x artı y'yi biliyorum artık. Burası 90. Karşı tarafa attım. 27, pardon bir de 27 var burada. Artı 27 artı z. Yani 117 artı z eşittir 180. Karşı tarafa atarsak ne kalır? Z eşittir 63 kalır. Zaten bizden z'yi istiyordu. 63. Evet, sorularımız bu kadar. Gelecek ders yeni konuyla başlarız. Görüşmek üzere.